Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Sumo oyununu sizlere gösteriyoruz ve oynuyoruz.
Oyun tanıtımı yapıyoruz.
Oyun tanıtımı yapıyoruz.
Oyun tanıtımı yapacağımız oyunu bir gösterelim şöyle. Beyaz ve kırmızı takım var. Nasıl bir oyunmuş bu Asel?
Üstünde herhangi bir yönde 1, 2 veya 3 topu bir boşluğa hareket ettirin yazıyor.
Bu sumo oyunu nasıl bir oyun?
Sumo oyunu kırmızı ve beyaz takımdan oluşan böyle bir tane oyun.
Nasıl oynanır dediğimiz zaman burada kare kodla birlikte bize anlatıyor zaten.
Kolay.
Ayrıyeten biz de şöyle bir kısadan özet geçelim. Kolay, sürükleyici, eğlenceli, zorlayıcı mantık oyunuymuş.
Evet.
Bu şöyle bir faydası var. Sağ beyin gelişimini, matematik zekasını, ayrıyeten strateji oyunu, stratejik bir savaş oyunu değil mi bu Asel? Çünkü takımlar var. Stratejik olarak hareket ederek bunu kazanmaya çalışıyorsun. Bir de dikkat dağınıklığını önlemek için bence çok faydalı bir oyun.
Bir de şöyle farkındaysanız mesela her biri bir insan gibi. Böyle insanlar başkalarını atıyorlar ve buraya geldim insanlar ölüyor.
Evet. Şimdi şurada da ben kısaca,
Hemen şöyle kuralları göstereyim. 6 yaş üstü 20 dakika oynanıyor ve 2 oyuncu.
evet 20 dakika sürmüyor bile zaten. Şimdi beyaz takım var, kırmızı takım var. Burada topları üçlü olarak ittirebilirsin, ikili ittirebilirsin ya da tekli ittirebilirsin. Aynı zamanda yan olarak mesela şu şekilde üçlü, ikili ittirmek serbest. Peki kazanmak alanına gelince nasıl yapıyoruz? 3 top 2 topu ittirebilir. 2 top 1 topu ittirebilir ya da 3 top 1 topu ittirebilir. Burada sonuca ulaşmak için topları dışarıya atmak istiyoruz biz. Mesela şöyle diyelim. 3 top, 2 top. Ben bunu ittirebilirim. 3 top kırmızı topu attığı anda kırmızı dışarıya gidiyor. 6 topu dışarı atan ne yapıyor? Kazanmış oluyor değil mi Asel?
Kazanmış oluyor. Alt topu.
Küçük küçük bir başlayalım hemen seninle.
Hemen bir tane örnek verelim.
Biraz oynayalım.
Evet, biraz oynayalım. Sen başla.
Bu kısmını hızlandırırız. Wow. 3'e 1. 3'e 2 olduğu için hala ittirmeye devam edebilirim. Yana gitti, kaçtı. Kaçtıysa Asel.
Böylece senin böyle birkaç turunu almış oluyor böyle kaçarak.
Aynen öyle. Almış oluyorsun.
Ve bunda birlikte olmak da önemli.
Evet. Bir savaş oyunu olduğu için orduları beraber hareket ettirmek zorundayız, değil mi?
Evet. Mesela beraber olmazsak, mesela tek kişiyim ya.
Hı hı.
Mesela beni ittirebilir.
Anladım. Devam edelim mi? Sendeydi sıra.
Hadi. Bende miydi?
Evet. Hmm. Üçüyle aynı anda yan yana gelebilirim. Çok iyi kaçıyorsun bakıyorum da.
Beni yakalayamaz.
3 topu, 2 top.
İşte sonuçta oynamam gerek yok. En sonunda buraya gelecek ya.
Ben yine de ittireyim.
Ne yapacaksın ki? Şuraya koysam.
Bu oyunda biz arkadaşlara gösteriyoruz. İlk topu düşüren kazanmış olsun.
Tamam, ilk topa kadar süren kazanmış olsun.
Unuttun ve <laughs>
Ben de buraya geçebilirim.
bu oyunu ben kazanmış oldum.
Aynen.
Oyunda kazanmak da var, kaybetmek de var. Üzülmek yok, değil mi?
Üzmek yok. Sonuçta eğlendim.
Aynen öyle. Biraz sinirlendin gibi ama olsun.
<laughs>
Bir sonrakinde sen yenersin.
Sonuçta bak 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 bak.
Evet, evet.
<laughs>
1-1 diyelim o zaman. Arkadaşlara anlatmış olduk oyunu. 3-1 topu ittiriyor. 3-2 topu ittiriyor.
2-1.
2 de 1'i ittiriyor. Dışarıya 6 topu kim daha önce çıkarırsa rakibin toplarını o oyunu kazanmış oluyor.
Kazanıyor.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.